Penceredeki Fotoğraf Harun Tokak. Yaz sessiz sedasız çekip gidiyor. Arkalarında muhteşem bir yaz bırakmaya hazırlanan ağustos böcekleri birkaç günden beri veda senfonisi çalıyor. Çocukluğumda ne de çok duyardım bu sesleri. Bol yıldızlı gecelerde, harman yerinde yatarken, bağ bostan beklerken yalnızlığımıza fon oluşturan ağustos böcekleri. Sanki onlar ötmeseler ekinler ermeyecek, meyveler olgunlaşmayacak, gurbete gidenler dönmeyecek, ayrılıklar hiç bitmeyecek. Vedasız ayrılıkların ayıdır Ağustos. Ben anamı bir Ağustos günü kaybettim. Cemaline ve kemaline hayran olduğum değerli kardeşim Cemal Uşşak da sürecin başında bir Ağustos günü aramızdan ayrıldı. Vedaya hazırlanan yaz sıcaklarına Profesör Doktor Yunus Hoca'nın ruhlara serinlik veren sesi düşüyor. Yüzünde yine o hiç eksik olmayan tatlı gülümsemeyle görünüyor ekranda. Anılarımı yazdım, sana gönderiyorum, bir bak bakalım diyor. Yunus Hoca, daha adını bile koymadığı yeni çalışmasına, çocukluğunun efsunlu dünyasına saklanmış hatıralarıyla başlamış. İlkokulu bitirinceye kadar kaldığı köydeki çocukluk hatıralarını pek sevimlice, neredeyse o yaşından anlatıyor. Babası, ağabeyi, annesi, kardeşi, koyunları, kuzuları, komşuları, hasadı, harmanı, düveni, samanı, sığırları var anılarında. Bir çocuğun çevresindeki herkes var. Hepimizin çocukluğundan tanıdığı bu duyguları kitabında öyle canlı anlatıyor ki, tek başımıza gidemeyeceğimiz bir mazinin içine adeta bizi bırakıveriyor. Hatıratında, hizmet hareketinin küçük bir çekirdekten bugün dalları bütün kıtalara uzanan görkemli bir çınara nasıl dönüştüğünü de anlatıyor. Doğu Anadolu ve İç Anadolu illerini karış karış gezen, hayatını toprak ve insanın uyanmasına adayan bu yüce ruhlu insan, gün geliyor, ülkesini terk etmek zorunda kalıyor. Büyük acılar yaşıyor. Hizmet hareketi mensuplarına yapılanlar karşısında kahroluyor. Binbir emekle kurulan müesseselerin kapatılması, insanların göz nuru ve alın teriyle kazandığı servetlerine çökülmesi, bereketli elleriyle kermesler yaparak muhtaç insanlara yardım eden kadınların bileklerine kelepçe takılarak hapse götürülmesi onun yüreğini yoruyor. 2018 Ağustos'unda aldığı bir haberle derinden sarsılıyor. Erzurum'dan eli kelepçeli olarak götürüldüğü yüksek güvenlikli Van hapishanesinde 45 yıllık dava arkadaşı, can yoldaşı Profesör Doktor Sabri Çolak Hoca'nın vefat ettiği haberini alıyor.
Hemen Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi arıyor. Telefona çıkan kişiye Sabri Hoca'yı çok severdi, doktor kontrolünde duyurun diyor. Hoca Efendi sabah kahvaltısını yaparken etrafına farklı kimseler toplanıyor. Bir şey mi var diyor. Evet hocam, bir arkadaşımız vefat etti. Kim? Profesör Doktor Sabri Çolak. Hoca Efendi koltuğuna yığılıp kalıyor. Biraz sonra kendine geldiğinde katiller diye bağırıyor. Yunus Hoca daha sonra Hoca Efendi'yi yine arıyor. Kendisine taziyede bulunmak üzere görüşmek istiyorum diyor. Durumu müsait değil, devamlı ağlıyor diyorlar. Hoca Efendi 2 gün boyunca Sabri Hoca'ya ağlıyor. 2 gün sonra Yunus Hoca'nın telefonu açılıyor, arayan Hoca Efendi'dir. Sabri Hoca'yı duyduktan sonra 2 gün kendime gelemedim diyor Hoca Efendi. Hocam, Sabri Bey benim 45 yıllık dostum ve dava arkadaşımdı diyor Yunus Hoca. Duyunca 6 saat ağladım. Türkiye'den eşim, oğullarım ve gelinlerim telefon ederek teselli etmek istediler ama edemediler ve telefonda konuşamadım. Ama küçük gelinim, baba hangi dava sahibi davasına bu kadar sahip biri olmasını istemez? Sabri hocamız davasına sadakatini canıyla ödedi. Hepimize örnek oldu. Böyle bir yiğit için ağlanmaz, şükredilir. Acaba bizler de onun gibi son noktayı böyle koyabilecek miyiz? Ağlanması gerekenler, Kur'anca yaşamayı terk edip tiranca yaşayanlardır dedi ve rahatladım. Hocam, dünyanın değişik ülkelerinden çok fazla arkadaşımız beni aradılar. Erzurum'da Sabri Hoca ile uzun süre beraber olan ve onun tarafından en çok sevilen kişinin siz olduğunuzu öğrendik. Size taziyede bulunmak istiyoruz dediler. Ben de Erzurum'da uzun süre onunla beraber kalan kişi benim ama onun en çok sevdiği kişi ben değilim. Yanılıyorsunuz. Onun en çok sevdiği kişi Hoca Efendi'dir. Taziyenizi Hoca Efendi'ye iletin dedim. Onlar, biz Hoca Efendi'ye ulaşamayız, sen bizim adımıza taziyede bulun dediler. Değerli hocam, dava arkadaşlarımız ve şahsım adına Sabri Hoca için size taziyelerimi arz ederim. Onun en yakını da sendin, senin de başın sağ olsun diyor Hoca Efendi. Yunus Hoca, gül devrinden esintilerle besili, tarihe dur beni dinle diyen şu muhteşem sözlerle mukabele ediyor. Değerli hocam, 100 tane Sabri Hoca, 1000 tane Yunus Serin feda olsun, çok önemli değil. Biz Uhud, Bedir gibi bir savaşa girdik. Savaşta mal da verilir, can da ama ordu kumandanı gitti mi ordu dağılır. O güzel günleri görmek için size dünyanın ihtiyacı var. Sizler üzülmeyin lütfen.
Yunus Hoca'nın bu sözleri karşısında Hoca Efendi, "Berhudar olun, Allah sizlere uzun, bereketli ömürler versin" diyor. Kendisinin de hasta olduğundan bahsediyor. O güzel günleri acaba görebilir miyim diyor. Telefon görüşmesinden sonra Hoca Efendi yanındakilere, "Yunus Hoca benim için gerekirse canını feda etmekten bir an olsun dur olmaz diyor. Hatta ölüm halinde olsam tabir uygun olur mu bilmem ama Azrail aleyhisselama hocamızı bırak beni al der. Yunus Hoca hatıratında Sabri Hoca ile ilgili hiç unutamadığı bir anısından da bahsediyor. 2005 yılıydı. Profesör Sabri Çolak ve iki profesör arkadaşımızla Hoca Efendi'yi ziyarete gittik. ABD'de bir hafta kaldık. Hoca Efendi hemşerilerini görünce çok sevindi. Bir gün Hoca Efendi ile otururken uçakta bizimle gelen arkadaşlardan biri, "Hocam uçakta Yunus ve Sabri abileri herkes hayranlıkla izledi" dedi. Hoca Efendi de, "Onlar yaptıklarını söylemeye utanırlar, sen söyle" dedi. Hocam Sabri ve Yunus abiler uçağa bindiler ve hemen ellerine birer kitap alıp okumaya başladılar. Uçak kalkmadan başlayıp uçak ininceye kadar devamlı kitap okumaları herkesin dikkatini çekti. Herkes, bunlar ne uyudular, ne televizyon seyrettiler, ne de konuştular diyerek hayranlıkla onları seyrettiler. Bu abiler okudukları kitaplara konsantre olduklarından onların ilgilendiklerinin bile farkına varmadılar. Meğer yol boyunca bizi izlemişler, biz utandık ve başımızı öne eğdik. O bir hafta bizim için de çok iyi oldu. Hoca Efendi ile Erzurum muhabbetleri yaptık. Ayrılmadan önce arkadaşlardan biri, "Hoca Efendi'ye söylesen de birlikte bir fotoğraf çekinsek" dedi. Ben diyemem, sen söylesen dedim. O Hoca Efendi'ye, "Hocam bir fotoğraf çekilebilir miyiz?" dedi. Hoca Efendi de, "Niye olmasın, üzerime pardösümü giyeyim" dedi ve birlikte fotoğraf çekindik. Kamptan ayrılmak için izin istediğimizde hepimize çok güzel iltifatlar ihtiva eden kitaplar imzaladı. Ayrılmak için izin istedik. Hoca Efendi, "Sizleri dış kapıya kadar yolcu edeceğim" dedi. "Hocam bizi seviyor musunuz?" dedim. "Çok seviyorum." "O zaman biz sizin o merdivenleri inip çıkmanıza razı değiliz. Buradan vedalaşalım. O zaman siz dışarı çıkın, ben size pencereden el sallayayım." Üç profesör arkadaşımız ana binadan dışarı çıktılar. Benim valizim yanımda olduğu için Hoca Efendi'nin yanında biraz daha kalmak amacıyla ayrılmadım. Onlar Hoca Efendi'ye, Hoca Efendi de onlara el sallıyordu. Hoca Efendi'nin yanında bulunan biri, o iki kişi el sallıyor da diğeri niye el sallamıyor dedi. O Sabri Hoca dedi Hoca Efendi. O benim yüzümü görürse dayanamaz, ağlar. Onun için bana dönüp bakmıyor. Hoca Efendi'nin pencereden el salladığı fotoğraf oydu. Sabri Hoca'yı uğurladığı fotoğraf. Gurbet penceresindeki siyah kazaklı o meşhur fotoğraf.
Yaz, sessiz sedasız çekip gidiyor. Olgunlaşan meyveler dallardan bir bir düşüyor. Arkalarında muhteşem bir yaz bırakmaya hazırlanan ağustos böcekleri birkaç günden beri veda senfonisi çalıyor. Çocukluğumda ne de çok duyardım bu sesleri. Bol yıldızlı gecelerde, harman yerinde yatarken, bağ bostan beklerken yalnızlığımıza fon oluşturan ağustos böcekleri. Vedasız ayrılıkların ayıdır Ağustos. Ben anamı bir Ağustos günü kaybettim. Cemaline ve kemaline hayran olduğum değerli kardeşim Cemal Uşak da bir Ağustos günü aramızdan ayrıldı. Yüreğim dayanmaz diyerek gurbet penceresinden el sallayan Hoca Efendi'ye dönüp bakamayan Dadaşlar diyarının gül devrinden günümüze düşen güzel insanı Sabri hocamız da bir Ağustos günü koparıldı bizden. Dedim ya, Ağustos biraz da vedasız ayrılıkların ayıdır.